Herkesin bedeni farklı olsa da doğru beslenme için evrensel ilkelere uymak sağlıklı ve uzun yaşamanın anahtarıdır. Genetik özellikleriniz, çevresel faktörler, hastalıklarınız ve metabolizmanıza göre bazı değişiklikler olsa da beslenmede temel prensipler neredeyse her insan için aynıdır. Gıdalar doğru tüketildiğinde vücut için bir ilaç, tam tersi olduğunda ise bir zehirdir. Size beslenmenin bazı temel prensiplerinden bahsetmek istiyorum. bir. Ultra işlenmiş gıdalardan kurtulun. İşlenmiş nişasta ve şeker tüketimini sıfıra indirin. Az miktarda şeker tüketiyorsanız bunu yapay gıdalar yerine bal gibi doğal kaynaklardan almaya çalışın. iki. Renkli meyve ve sebzeleri mevsiminde bolca tüketin. Metabolik açıdan sağlıklıysanız kaliteli meyveleri bolca tüketebilirsiniz. Bol şekerli meyveleri çok da abartmayın. üç. Vücut sağlığı için kaliteli yağ tüketin. Avokado, sızma zeytinyağı, doğal tereyağı ve kabuklu yemişler yağ kaynağı olarak faydalıdır. dört. Haftada iki üç kez balık tüketin. Omega üç oranı yüksek, civa ve toksin içeriği düşük balıklar yiyin. Sardalya, uskumru, hamsi, mümkünse küçük ve doğal somon tercih edin. beş. Haftada bir iki gün doğal ortamında yetişmiş organik kırmızı et ve yumurta tüketin. Bunlar yüksek ve kaliteli protein kaynaklarıdır. Sosis, salam, jambon gibi işlenmiş etleri ve füme etleri hayatınızdan çıkarın. altı. Ata tohumuna yakın organik baklagilleri sık sık tüketin. Hem içerdikleri lif hem de yüksek protein içerikleri vücut için faydalıdır. yedi. İçerisinde kimyasallar, katkı maddesi, pestisit, herbisit, hormon ve antibiyotik bulunan gıdalardan kaçının. sekiz. Eğer süt ve süt ürünlerini seviyorsanız koyun ve keçiden elde edilmiş süt ve ürünlerini tercih edin. Bunlar inek sütüne göre hem daha besleyici hem de daha az alerjik ve enflamasyon tetikleyicidir. Doğal yoğurt ve katkısız kefir en sağlıklı süt ürünleridir. dokuz. Kömürde, ateşte ya da tavada yağla kızartılarak yanmış ve kızarmış her türlü gıdayı mümkün olduğunca az tüketin. Kısık ateş, yavaş pişirme, tencere yemeği, fırınlama, buğulama, haşlama ideal pişirme yöntemleridir. on. Hayatınızın ikinci ellisinde hayvanların kendisini değil, daha çok yediklerini yiyin. Hayvansal ürünleri sınırlayıp bitkisel beslenmeye ağırlık verin. Daha çok sebze, daha çok bakliyat, tam tahıl ve makul miktarda meyve tüketin. Bitkisel besinlerin de renkli olanını, organik olanını ve tazesini mevsiminde tercih edin. on bir. Gazlı içecekleri ve meyve sularını tüketmeyin. Bol, yani günde en az iki litre mineralli ve doğal su için. on iki. Brokoli, karnabahar, zencefil, sarımsak, keten chia tohumu, nar, orman meyveleri, sızma zeytinyağı, balık, doğal yoğurt, kefir, baklagiller, kuru yemişler, yeşil çay, maydanoz, elma gibi süper gıdaları sofranızdan eksik etmeyin. Bir paket patates çipsi ve gofretle ya da tarhana çorbası, sardalya ve yoğurttan oluşan bir menüyle de doygunluk sağlamak mümkündür. Ama ilki besin değeri olmayan boş bir kalori yüküyken ikincisi gerçek gıdalardan oluşan sağlıklı bir öğündür. Vücudunuzda işe yaramayan ve hücreleriniz için yük olan tek bir kalori bile almadan doğal, kaliteli ve gerçek beslenme, ömrü uzatmanın ya da hayatı geri vitese almanın bir yolu olabilir.